Marcus Aurelius şöyle söyler. Sabahları canım yataktan çıkmak istemediğinde hemen şöyle düşün. Bir insanın görevini yerine getirmek için kalkıyorum. Bunu yapmak için doğdum. Bu dünyaya bunun için getirildim. Peki ama neden kalkmıyorum öyleyse? Yataktan çıkmayıp yorganı başına çekmek için mi yaratıldım yoksa? Marcus Aurelius Roma'nın 161 ve 180 yılları arasındaki imparatorudur. Roma'nın gelmiş geçmiş en iyi 5 imparatorunun sonuncusudur Aurelius. İmparatorluk yaptığı döneme Aureus yani altın çağı denmektedir. Kendi ismi de bu altın çağından gelmektedir. 19 yıl boyunca savaş alanlarında sürekli harpte geçirmiştir ömrünü. Bu ömrünü harpte geçirdiği yıllarda kendine Düşünceler adında bir kitap yazmıştır. Aslında bu kitap yazmamıştır. İnsanlara yayınlamak için bir kitap değildir bu. Kendi kendine yazdığı küçük notlardır. Ve bugün size bu notlardan derlediğimiz hayatın amacına dair Aurelius'un bakış açısını anlatmaya çalışacağım. Hayat amacın anı iyi değerlendirmektir. Marcus Aurelius şöyle demiştir. Yaşam kısadır, şimdiden yararlanmalısın ama sakınımla ve adaletle. Hayatımız kısa, değerli ve asla geri getirilemeyecek anlardan oluşmakta. Elimizde bugünümüz var, dünümüz var, yarınımız ise belirsiz. Dünümüzü değiştiremiyoruz, değiştirme kudretimiz yok. Geçmiş artık geçmişte kaldı. Bizim odaklanmamız gereken tek yer şu andır. Bugün hayatımızın en değerli anıdır. Çünkü onu değiştirebilme kudretine sahibiz. Amacımız ise erdemli bir şekilde bugünümüze hizmet etmektir. Hayat amacımız insanlara değer katmaktır. Marcus Aurelius, insanlar başkalarının yararı için var olmuşlardır der. Hepimiz ayrı özellikler, becerikler ile yaratılmışız. Ama farkına varmamız gereken tek şey ise bu becerileri, bu özellikleri insanların yararına nasıl kullanabiliriz? Hayatta istediklerini yerine getirmek için başkalarının isteklerini yerine getirmen gerekir. Hayat müşterektir. Stephen Covey'nin Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı kitabında insan türünü 3 ana başlıkta inceler. Birinci başlık bağımlılar. Bunlar yaşaması için başkalarına ihtiyacı olan insanlardır. Tıpkı çocuklar ve yaşlılar gibi. İkinci insan türü ise bağımsızlardır. Bunlar özgür ruhlu, her şeyi yapabileceğini sanan insanlardır. Bunlar belirli bir noktaya kadar başarılı olabilirler. Fakat belirli bir noktanın üzerine çıkamazlar. Üçüncü tür insan türü ise Karşılıklı bağımlılar. Karşılıklı bağımlılar birbirine değer katarak yükselirler ve zirveye ulaşırlar. Son olarak bu maddeyi şu hikayeyle sonlandırmak istiyorum. Afrika'da bir antropolog çocuklara bir yarış önerir. Der ki, şuradaki ağacın yanına ilk ulaşan kazanacaktır ve ödül o ağacın meyvesini yemektir der. Çocuklar peki derler ve ıslığı çalar antropolog. Ve çocuklar el ele tutuşarak hep beraber o ağacın yanına gider. Antropolog şaşırır. Neden böyle bir şey yaptınız? Tek kişi gitmeniz gerekiyordu diye çocuklara sorar. Çocuklar der ki, eğer birimiz o ağacın yanına tek gitseydik diğerlerimiz üzülecekti. Fakat biz Ubuntu yaptık ve hep beraber gittik. Şimdi ise ödülden hep beraber yararlanacağız. Antropolog sorar. Peki Ubuntu ne demek? Ubuntu bizim dilimizde ben eğer biz için varsam benim demektir. Marcus Aurelius şöyle söylemiştir. Doğru yolu takip ederek, doğruyu düşünerek ve doğru hareket ederek hayatını düzenli bir mutluluk akışı ile geçirebilirsin. Hayatta neyi istiyorsan, neyi seviyorsan, içinden ne geliyorsa onu yapmalısın. Eğer bunu yaparsan başarının gelmeme ihtimali yok denecek kadar az. Fakat eğer istemediğin, tutkunun olmadığı bir şeyler yaparsan kendini unutursun. O durumdan nasıl kurtulacağını yine unutursun. İçimizde yol gösteren bir GPS cihazı var. Başlangıç konumu ve bitiş konumu var. Aynı arabadaki gibi. Bu GPS cihazında başlangıç konumumuzda memnun değilsek kuvvetle muhtemel gideceğimiz o bitiş konumundan da memnun olmayacağız. Hatta o gidiş yoluna gidemeyeceğiz bile. Şu iki soruyu herkes kendine sormalı. Soru 1. Başlangıç konumumdan memnun muyum? Daha doğrusu yapmak istediğim şey ne? Müzik mi? Sanat mı? Buna karar ver ve hemen başla ki diğer konuma hızlı bir şekilde ulaşasın. Soru 2. Bu soru başlangıç konumumdan memnun değilsemi kapsıyor. Hayatımda değiştirmem gereken şeyler nedir? Bu değişimi sadece meslek, iş olarak görmeyin. Arkadaşlar olabilir, akrabalar olabilir, ev olabilir, araba olabilir. Mutlu olmadığın, yapmaktan memnun olmadığın şey demektir bu değişim. Bir şeyden memnun değilseniz asla ona değer katmazsınız. Bir kız arkadaşı olabilir. Kız arkadaşınızdan memnun değilseniz asla onu mutlu etmeye çalışmazsınız. Ona değer katmazsınız. Mesleğinizden memnun değilseniz mesleğinizi ilerletecek şeylerle uğraşmazsınız. Sürekli sabit bir şekilde hayatınıza devam edersiniz.
Yani memnunsan değer katarsın, yükselirsin. Memnun değilsen değer katmazsın. Ya sabit bir şekilde ilerlersin veya azala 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 sona doğru yaklaşırsın. Benim hayatımın dönüm noktası bu madde oldu diyebilirim. Hukuk fakültesindeydim. Çoğu kişinin istediği, hayallerini süsleyen bir okul ve bölümdü. Fakat benim istediğim şey bu değildi. Ben insanların hayatlarına dokunmak istiyordum. Ben insanlara bir şeyler anlatmak istiyordum. O yüzden bu madde üzerinde yoğunlaştım ve değiştirdim. Şu an çok büyük insan kitlelerine hitap etmesem de yine de belli bir kitleye hitap ediyorum. İnsanların hayatlarını değiştiriyorum ve bu beni aşırı mutlu ediyor. Ve biliyorum ki ilerleyen dönemde gelişeceğim ve hedeflerime ulaşacağım. Çünkü sevdiğim işe değer katmayı biliyorum. Madde 4. Başla. Yaptığın şeye gerçekten kapıldığında sanatını icra etmeyi yemek yemeye, uyumaya tercih edersin. Marcus Aurelius. Bazen hayat amacını bulduğunda nereden başlayacağını, hangi yolu takip edeceğini, neler yapacağını bilemezsin. Hatta hayat amacını yerine getirecek beceriye bile sahip olmayabilirsin. Ama eğer o hayat amacını gerçekleştirmek istiyorsan mutlaka başlamalısın. Gördüğün tüm başarılı kişileri, ünlü kişileri başarısızlardan ayıran tek şey o başarıların başlamalarıydı. YouTuber mı olmak istiyorsun? Video çekmeye başla. Yazar mı olmak istiyorsun? Her gün bir şeyler karalamaya başla. Ressam mı olmak istiyorsun? Git bir şeyler çiz, bir şeyler karala. Bodybuilder mı olmak istiyorsun? Git ağırlık kaldırmaya başla. Spor bilimi öğren. Yeter ki başla. Gerekli nitelikleri yolda öğreneceksin zaten. Mark Zuckerberg'in şu sözü hiçbir zaman unutmam ve en sevdiğim sözlerinden birisidir. Ben Facebook'u 19 yaşında kurdum. Fakat hiçbir şey bilmiyordum kurarken. Ne gerekiyorsa hepsini yolda öğrendim. Bizler de başlayacağız ve her şeyi yolda öğreneceğiz. Öz disiplin olmadan amaç yerine getirilemez. Hayatını aksiyondan aksiyona kur. Her birinin amacına olabildiğince yakın ulaştığına emin ol. Kimse seni bu konuda engelleyemez, demiş Marcus Aurelius. Disiplin yaptığın bir işe devam etme motivasyonudur. Uygun bir amacın olabilir, planın olabilir, başlamış da olabilirsin ama bu başlamayı süreklilik haline getirmen gerekiyor. Her gün kalkıp o amacın için bir şeyler yapman gerekiyor. Buna da disiplin diyoruz. Dünyada başarılı olan insanların hepsi disiplinli insanlardır. Disiplini kazandıktan sonra her türlü amaca hızlı bir şekilde ulaşacağına gayet tabii eminim. Madde 6.
Zihnin üzerinde bir güce sahipsin. Dışarı üzerinde değil. Marcus Aurelius. Bir şeyleri yapmaya başladığında bazen sonuçlar hakkında çok endişe duymaya başlarız. Ya şöyle olursa, ya böyle olursa, ya kötü yaparsam, ya komşu Ayşe teyze şöyle derse, ya Fatma bilmem ne derse. Bizim zihnimiz aynı bir kameranın lensi gibidir. Onun önüne ne koyarsanız ona odaklanır. Ehliyetsiz araba sürdüğünüzü düşünün. En çok göreceğiniz şey polistir. Normalde polis hiç denk gelmez bile. Yani kafanda negatif düşüncelere yer bırakma. Sürekli negatife odaklanırsan negatif kesin gelir. Ama pozitif şeylere odaklanırsan, yapacağına, ilerleyeceğine odaklanırsan kesinlikle o amacına ulaşırsın. Stoacı felsefeye göre, yani Marcus Aurelius'un düşünce yapısına göre odaklanmamız gereken tek zaman şu zamandır. Şu zamana odaklanmalıyız, diğer zamanlar elimizde değil zaten. Geçmişi de değiştiremiyoruz, gelecekten de ne olacak bilemiyoruz. Ama bizim odaklanmamız gereken tek yer şu andır, bugündür. Yani şöyle düşünmek ne kadar doğru? Senin fikrini almak istiyorum. Bu konuda da yorumunu bekliyorum. Bir ev alacaksın, eve gittin, baktın evin içi güzel, dışı güzel, bahçesi var, her şey güzel. Fakat kocana döndün, diyorsun ki, ya da karına döndün, diyorsun ki ya bu ev 5 yıl sonra bir deprem olursa, İstanbul'da hani deprem olma riski çok yüksek ya, kesin deprem olma ihtimali var. Almayalım bence. Çünkü ev yıkılabilir. Yıkılırsa ne olur? Yani gelecekten bir haberimiz yok. Geleceğin ne olacağını bilemiyoruz. O yüzden o zaman hiçbir şey yapmayalım. Öleceğiz sonuçta deyip geçmemiz gerekiyor. Ama bizim odaklanmamız gereken tek şey şu an. Şu anla ilgileneceğiz. Geleceğe çok odaklanmayacağız. Geçmişe de çok takılı kalmayacağız. Rol model bul. Kendine model olması açısından iyi karakterli insanlar ile sosyalleş. Bu model yaşayan birisi de olabilir, geçmişte yaşayan birisi de. Amacına ulaşırken seni destekleyecek, sana köstek olmayacak kişilerin yanında bulunması seni daha çok motive edecektir. Bu kişiler annen, baban, arkadaşların, eşin, dostun olabilir. Fakat şu şekilde insanlar olması senin amacına giderken ki yolunu daha rahat çizmeni sağlayacaktır. Senin hedeflerine, amacına benzer bir duruma ulaşmış bir kişi olması senin amaçlarına ulaşmanı, o yolu çizmeni daha rahat sağlayacaktır. Etrafımızda daima bu insanları bulundurmalıyız. Bir söz vardır. Yanındaki 5 kişinin ortalaması kadarsındır diye. Ne kadar doğru bir söz. Seni köstekleyen insanlarla birlikte olursan hiçbir amacına ulaşamazsın. Seni destekleyen insanlarla birlikte olursan her türlü amacına ulaşırsın. Negatif insanları önemseme.
Başkası seni suçluyorsa, senden nefret ediyorsa ya da negatif eleştiriye benzer şeyler söylüyorsa onların ruhlarına git, içlerine gir ve nasıl insan olduklarına bak. Sonradan öyle insanların senin hakkındaki düşünceleriyle kaygılanmanın gereksiz olduğunu anlayacaksın. Marcus Aurelius. Başkalarına hedeflerini, amaçlarını anlattığında olumsuz eleştiriler alman gayet normal. Sen yapamazsın, sen beceriksizsin, ya sen de işte falanlar gibi lafları almak çok normal. Eğer başarmak istiyorsan bunlara karşı sağır olmalısın. Tamam deyip geçmelisin. Bir gün kurbağalar arasında bir yarışma düzenlenir. Kurbağalardan tepeye ulaşanlar yarışı kazanacaktır. 10 tane kurbağa sıralaya girer, teker teker yukarıya çıkmaya çalışır. Birinci kurbağa çıkarken ya sen in, sen yapamazsın der, iner. İkinci kurbağa çıkmaya çalışırken sen yapamazsın, sen beceriksizsin, sen şöylesin böylesin deyince o da düşer, çıkamaz. 3 derken 4 derken en son bir kurbağaya gelir, tepeye çıkar. Hepsi yine sen yapamazsın, sen beceriksizsin demelerine rağmen o en tepeye kadar çıkmıştır. Şaşırırlar, lan bu nasıl çıktı diye düşünürler. Sonra aşağı iner o kurbağa. Diğerleri hemen yanına gider. Ya kurbağa kardeş, sen buraya nasıl çıktın der. Kurbağa böyle bön bön bakar ona. Neden? Çünkü kurbağa sağırmış. Yani size karşı olumsuz eleştiriler yapan insanlara karşı sağır olursanız sizler de o zirveye çıkabilirsiniz. Gandhi'nin şu sözüyle bu maddeyi bitirmek istiyorum. Önce seni görmezden gelirler. Sonra sana gülerler. Sonra seninle savaşırlar ve en son sen yenersin.